Evet, herkese merhabalar. Neredeyiz? Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Niçin buradayız? on on altı Mayıs Engelliler Haftası için buradayız ve yanımızda bu işin derneğinin başkanı var. Şimdi kendini tanıtacak, birkaç da soru soracağız kendisine. Evet başkanım, öncelikle bir sizi tanıyalım.
Ben Türkiye Sakatlar Derneği Tarsus Şubesi Başkanıyım. Ee, yirmi dört yıldır bu derneğin başkanlığını yapıyorum. Ee, Burada daha önce biz Cumhuriyet Meydanı'nda sadece Türkiye Sakatlar Derneği olarak gelip çelek koyuyordum. Ama şu anda beş dernek birleştik. Hep birlikte bunu kutluyoruz. Tarsus Kaymakamımız, Tarsus Belediye Başkanımız, Tarsus Emniyet Müdürümüz, e, sivil toplumlar, siyasi partiler ve okullar, dernekler hep birlikte burada coşku halinde bu her sene kutlanıyor. Ve e, Tarsus Kaymakamımız, daha önceki giden kaymakamımız bize e, bir şey yaptı, yani jest yaptı. Bunu dedi bir resmiyete bindirelim dedi. Resmiyete bindi. on on altı Mayıs Engelliler Haftası bir hafta boyunca bunu kutluyoruz e, ve coşkuyla geçiyor. E, bütün Tarsus halkından on on altı Mayıs Engelliler Haftası nedeniyle hep her, her insan bir engelli adayı diyorum ve teşekkür ediyorum.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok güzel açıkladınız. Benim de birkaç sorum var. Evet. Buradan e, Tarsus'un önde gelenlerini, bürokratlarını, yöneticilerini, e, hepsine söylemek istediğiniz veya bir isteğiniz, arzunuz var mı? Biz de sizin sesiniz olalım bu anlamda. İsteğiniz, arzularınızı da söylerseniz çok mutlu olurum. Buyurun.
Bizim e, isteğimiz başkanlardan e, işte engelli otobüsler alındı, e, kırk bir tane Büyükşehir Belediyesi Tarsus'ta verdi. Engelliler rahat binip inebiliyor ama tabii ki bu Tarsus'taki engelli e, rampalarda sıkıntılar yaşıyoruz.
Evet.
Geliyor arabayı e, engellilerin geçeceği yere park ediyorlar. Bu sıkıntıları yaşıyoruz. Bir de e, bizim e, engelli kardeşlerimize kurs açılması lazım. Engellilere kurs açılıp bu insanları işlere yerleştirmek lazım. Engellilerin mutlaka yani bir işe yerleşmesi lazım. yüzde üç engelli alımı vardı. Yani yüzde altıya çıkmasını istiyoruz.
Evet. Başkanım, çok güzel açıkladınız. Biz de umarım bunu e, ilgili kişilerin duyması için elimizden geleni yapacağız. Engelli rampalarına çok dikkat çektiniz. Ben de bu konuda sizin e, takipçiniz olacağım. Bilginiz olsun. E, eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yani sessiz sistemler yapılsın. Ee, görme engelliler için genellikle ışıklara sesli sistem. İşte yeşil yandı, sarı yandı, kırmızı yandı. Yani geçilsin diye bunlar yapılmazsa bir an önce çok iyi olacak.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Haftanızı da kutluyorum. E, evet, görüntüler devam edecek.